Merhaba sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balık, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Aralık ayında sizlerin hayatlarında ne gibi değişiklikler olacağız, bunlarla alakalı bir genel açılım gerçekleştireceğiz. Tam kehanet diyecektim ki çünkü alışığız biliyorsunuz ki kanalımızda kehanet açılımları yapıyoruz. Kehanet açılımlarını takip etmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Sevgili balıklar, yükselen ve ay burcu balıklar, ben kartlarımı sizler için karıştırıyorum şu anda ve sonrasında genel açılımımızı gerçekleştireceğiz. Aralık ayı için genel açılımımızı gerçekleştireceğiz sevgili balıklar, yükselen ve ay burcu balıklar için. Ben açılımı tamamlıyorum. Sonrasında ise yorumlamaya başlayacağım. Şimdi bazı sıkıntılar var. Özellikle para evinizde sıkıntılar var. Ama ben bunların üzerine sorular soracağım ve nasıl çözüm getireceğiz, neler olacak sonrasında da bunlara bakacağız sevgili balık ve yükselen aynı zamanda ay burcu balıklar. Öncelikle ruhsal durumunuzdan bahsetmek istiyorum. Bir toparlanma dönemine doğru geçiş yapıyorsunuz. Fakat ortalık biraz karışıyor. Esasına bakarsanız toparlandığınız iyi olmuş ruhsal olarak. Biraz şanssız hissediyorsunuz kendinizi. Geçmişten bugüne biraz şanssız hissediyorsunuz. Fakat aslında siz şanslı bir insansınız. Her ne yaşıyorsanız bunları boşuna yaşamadınız, merak etmeyin. Şans sizden yana ve etrafınızdakilerden yana olacak ve size yansıyacak bu şans, merak etmeyin lütfen. Siz ruhunuzu tam toparladığınız bu dönemde ortalık biraz karışacak ve ortalığın karıştırılmasında da sizin de biraz parmağınız var açıkçası. Biraz güçlenmişsiniz, gücünüzü yerinizde hissediyorsunuz ve biraz ortaya çıkacaksınız. Sizi biraz sahnede göreceğiz sevgili balıklar. Aile evimizin ortasında bazı problemler var. Biraz depresyonik durumlarımız var. Aile içerisinde sorunlar var. Maddi sorunlar olabilir, anlaşılmazlık olabilir. Sıkıntılı bir süreç içerisindesiniz. Yani aileden uzaklaşacak mısınız, evinizden mi uzaklaşacaksınız bilmiyorum ama ev size dar gelir olmuş sevgili balıklar. Fakat huzuru aslına bakarsanız bulacaksınız. Yani ev içerisinde huzuru bulacaksınız 9 vakte kadar. Ben 9 hafta veya 9 güne vuracağım. Aralığın 9'u bile olabilir sevgili balıklar. Parasal anlamda bir ihanete uğramışsınız. Aileniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Biri tarafından bir ihanete uğramışsınız ve bunun büyük üzüntüsü içerisindesiniz. Bunun büyük bunalımı içerisindesiniz. Gidip bir şekilde bu sorunu çözmek istiyorsunuz. Bu problemi çözmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden uzaklaşmak istiyorsunuz. Dediğim gibi eviniz size dar gelir olmuş maddi ihanet sebebiyetiyle. Evet, biraz maddi sıkıntılarınız var fakat yalnız da değilsiniz. Yanınızda insanlar var, sevdiğiniz insanlar var. Kendinizi kesinlikle yalnız hissetmiyorsunuz. Belki de Ruhsal toparlanmanızın sürecinden sonra böyle bir ihaneti öğreniyor olmanız da size bir bakıma böyle eskisi kadar da böyle zorlanmamışsınız, zor etkilenmemişsiniz veya etkilenmeyeceksiniz bu Aralık ayı içerisinde. Güzellikle, kolaylıkla atlatacaksınız. Araba kartı iş evinizde açılmış, İmparator kartı ve Kupa Kralı. Kupa Kralı oldukça gözler üzerinizde olduğu söyleniyor. Fakat arabayla alakalı şunları söyleyebilirim ki siz yeni bir şeyler yapacaksınız iş hayatınızda, kendi hayatınızda bazı yeniliklere gideceksiniz. İşle alakalı, araba ile alakalı bir iş olabilir. İşinizin içerisinde bir arabaya sahip olabilirsiniz. Ama bu işinizde zirveye oturacaksınız. Yani zirveye oynayacaksınız sevgili balıklar. Ve Kupa Kralı, biliyorsunuz ki kupalar sizin kartlarınız. Kupa Kralı diyor ki zirveye oturmanızda gerçekten kendinize güvenin. Kendi izlediğiniz yollara güvenin. Kendi gittiğiniz yollara güvenin. Başkasına güvenmenize gerek yok. Zaten bulunduğunuz tahtı, bu yarattığınız tahtı veya yönettiğiniz işi sizden başkası yönetemez ve yönetemeyecek de. Bu sebeple merak etmeyin. O sizden alınan paralar, elinizden alınan paralar bir şekilde elinize geri dönecek. Para altılısı ters bir para var size gelmesi gereken. Hala gelmemiş ama gelecek, merak etmeyin. Ve Değnek Şövalyesi bir seyahate çıkacağınızı, Aralık ayı içerisinde seyahatte olacağınızı söylüyor. Sevgili balıklar, ben bu açılımın üzerine birkaç soru sormak istiyorum. Bu aile içerisindeki problemler asıl sebebi neymiş? Temelinde problemler varmış. Ailenizin veya bu problemlerin temelinde problemler varmış. Yani çok eskiye dayanan problemler. Ama çözülecek mi? Çözülecek. Merak etmeyin. Sadece sizin ne yaptığınızdan, ne ettiğinizden etrafınızdaki insanların haberi olmaması gerekiyormuş. Yani birazcık bazı şeyleri gizlemeniz gerekiyormuş sevgili balıklar. Yükselen ve ay burcu balıklar. Bu ihanet neyle alakalı diyorum? Bu ihanet aileden gelmiş. Yani bundan korkuyordum. Çok özür diliyorum ama aile içerisinde siz de bunu biliyorsunuz zaten, bir ihanetle karşılaşmışsınız parasal anlamda. Bazı sözleşmelerin, bazı evliliklerin bile bitebileceğini söyleyebilirim ama sonucunda bir kutlama var para evinizde. Anladığım kadarıyla bazı şeyleri de yoluna koyacaksınız. Yarıda bıraktığınız şeyleri tamamlayacaksınız. Evet, aileden bir problem olmuş ama bu para size gelecek. Hakkınız olan para size gelecek, merak etmeyin ki şu adaletsizliğe de açtığımızda zaten göreceğiz bunu.
Bakın para ası ters olmasına rağmen iyi bir enerjiye sahiptir. Size yüklü miktarda zaten elinizde olan, zaten sizin hakkınız olan bir para size geri gelecek Aralık ayında inşallah veya Aralık ayının enerjisiyle yeni yılla beraber elinize geçecek sevgili balıklar. Bu genel açılımı ben burada sonlandırmak istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü çok daha fazla kötü bir şey görmüyorum açıkçası. Bir sıkıntı görmüyorum. Sıkıntıların da çözüme erişeceğini hissediyorum ve öngörüyorum. Aralık ayının bütün güzelliği, bütün güzel enerjisi üzerinizde olsun. Kanalımda genelde biliyorsunuz ki kehanet açılımları gerçekleştiriyorum. Bu seferlik bu aya özel bir genel açılım gerçekleştirdik. Farklı bir açılım gerçekleştirdik. Kehanet açılımlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Ben Elf Prensi. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yeni yılın bütün bolluğu, bereketi cebinizde olsun. Sevgiler.